Topraklar tarih boyunca anadan, babadan, yardan geçenler sayesinde toprak olmaktan çıkıp vatan olmuştur. Biz de bu vatana yakışacak bir iyilik hareketiyle bugün buradayız. Konuşmasını yapmak üzere Kocaeli Üniversitesi Türkçe Topluluğu Başkanımız Hüseyin Eryiğit'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın İlçe Emniyet Müdürüm, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Basın Mensupları, değerli şube müdürlerim, Sayın Muhtarım, kıymetli öğretmenlerim, çok değerli konuklar ve sevgili arkadaşlarım. Kocaeli Üniversitesi Türkçe Topluluğu olarak gerçekleştirmiş olduğumuz Şehit Polis Memuru abimiz Burak Derya adına kurduğumuz kütüphanemizin açılışında bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmayan tüm konuklarımıza ekibim ve kendim adına şükranlarımı sunuyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Konuşmama başlamadan önce geçtiğimiz hafta yıl dönümü olan Çanakkale Zaferi'nin aziz şehitlerini saygıyla anıyorum. Bugün burada 15 Temmuz 2020 tarihinde görevi esnasında keşif uçağının Van Artos Dağı'na çarpması sonucu hayatını kaybettiğimiz abimiz Burak Derya için toplanmış bulunmaktayız. Kocaeli Üniversitesi Türkçe Topluluğu olarak 2 senede kurmuş olduğumuz 5 köy okulu kütüphanesinden sonra 6. kütüphanemizi 2 ay önce ekip arkadaşlarım ve öz abim ile istişare ederek rahmetli Burak abimizin yanı başına, memleketine, doğup büyüdüğü topraklara yapmak istedik ve bu yola baş koyduk. Daha sonrasında şehidimizin ailesiyle iletişime geçtik, gerekli üst kurumlardan resmi izinleri aldık ve proje hazırlıklarına başladık. Öncelikle böyle güzel ve anlamlı bir etkinliğin gerçekleşmesine baş koyan, canla, başla, gece gündüz demeden etkinlik hazırlık süreci de dahil saatlerce, günlerce, haftalarca çalışan Kocaeli Üniversitesi Türkçe Topluluğu aileme minnettarım. Etkinliğimizin gerçekleşmesinde bizlere destek olan Mersin Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli Üniversitesi Rektörlüğü, Anamur İlçe Kaymakamlığı, Anamur İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, etkinlik ortaklarımız olan Kocaeli Kent Konseyi, Kocaeli Kent Konseyi Gençlik Meclisi ve Kocaeli Kitap Pastası'na, Kocaeli Akademi Ünü ve Kılavuz Gençliğe, şehidimizin çok kıymetli ailesine, yakınlarına, dostlarına, görev arkadaşlarına ve isimlerini sıralayamadığım hayırsever abilerimize, ablalarımıza emekleri ve destekleri için ekibim ve kendim adına teşekkürü borç bilirim. Ayrıca Ovabaşı'na geldiğimiz cuma gününden itibaren Ovabaşı köyünde bir dediğimizi iki etmeyen, bizlerin her türlü ihtiyacını ivedilikle karşılayan şehidimizin çok kıymetli ailesine ve saygıdeğer muhtarım, köy muhtarımız Gani İmdat'a da şükranlarımı sunarım.
Kocaeli Üniversitesi Türkçe Topluluğu olarak 2017 senesinden bu yana Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda gösterdiği hedefe durmadan yürüyeceğimize and içtik. Bu bağlamda öncelikli hedefi ülkemizin milli ve manevi değerlerine sahip çıkmak olan kocaman bir aile olduk ve üzerinde yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti topraklarına katma değer sağlayan etkinlikler gerçekleştirdik. En eski kitaplar bile hiç okumamış olanlar için yenidir diyerek köy okullarına kütüphaneler kurduk. Sözlerimi tamamlarken başta şehit abim Burak Derya olmak üzere bu topraklar için, bizler için gözünü kırpmadan canını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Ey aziz şehitler! Bayraklar memleket ufkunu baştan başa donatıyorsa bugün siz düşmana göğsünüzü siper ettiğiniz içindir. Şimdi bu kütüphanede okunan tek kelime kitapta başımız minnetle eğilecekken övünç ve gurur dolacak göğsümüz. Aziz hatıralarınızı tekrardan gururla, rahmetle ve şükranla anıyorum, saygılarımla.